Arkadaşlar bugün uzun bir aradan sonra video çekiyorum ama futbolla değil, Brawl Stars'a geri döndük. Kuzenimle beraber oynuyorum. Yani lafı uzatmaya gerek yok. Tamam. Oynayabildiğimiz kadar güzel oynayacağız ve bundan sonra eğer çok fazla yoğun bir istek gelmezse Brawl Stars'a devam edeceğiz.
Yoğun bir gelmez yani. Tam ters oldu sanki.
Hayır, çok yoğun bir istek gelirse futbol videoları çekmeye geri dönerim. Yani futbol artı Brawl Stars çekerim.
İkisi olmaz bence.
Bu arada artık bu kanal sadece benim değil, kuzenimle birlikte kanal.
Tamam, güzel kesti.
Kok kok kok.
Al sen de.
Al dur, çok gitme. Takım arkadaşı doğar birazdan. Yıldızlar. Kaç.
Aha, yarıda kesildi duvar.
Tamam, ben şu anda kenarda bir yerdeyim.
Sen pus, tam bunlar birbirine girdi, üç kişi kaldı.
Tamam, üç takım.
Sen pus, ben o... Ana burada bir takım var bak. Bunlar saldırsalar iyi aslında. Tam bunlar da aldı.
Ben şu anda ortadayım, sol üstte.
Bak, gitti ben. Sen bekle orada.
Elma aksesuar yakın bekliyorum. İnşallah sesim o kadar da kötü çıkmıyordur da.
Benim sesim zaten çok kötü. <laughs> Güzel.
Tamam.
Tamam, biz direkt gaza gidelim zaten. Güzel. Kesersin buraya. Değil mi?
Evet.
Bir maç zaten en az yarım saat, yarım saniye bekliyoruz.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü hedefimiz bin. Düz yani bin kupa yapmak.
Ya düz olmasına gerek yok, abartma.
Ama şimdi benimki dokuz yüz elli idi. Ya, Yazınki başlangıçta dokuz yüz kupaydı. Ya, o yüzden Yazınki için benim elli kupa daha fazladan kasmam lazım.
Ya sen başka karaktere geçersin.
Ben baza geçerim ya da Shelly'e.
Fark etmiyor ya. Tamam, bazı aldım ben burada.
Yükünü al, geri dön. Tamam, sıkıntı yok.
Dönemedim. Atamadım ultiyi.
Sıkıntı yok ama Shade var.
Ben şeytan ka- kaçmam zor. Sesimizi iki dakikalık kesmek zorunda kaldık. Bir şey oldu o yüzden. Ya ben bir de telefonla oynuyorum ya, o sıkıntı.
Tam bazı kestim ben. Güzel onu atladı.
Dur, on iki yüklü takım var ya. Alttaki çalıya gir.
Biz her maç ikinci olacağız gibi ha.
Ben ikinciliğe razıyım. Eksi yemekten daha iyidir. Az kalsın alıyordum bu arada.
Niye? Ya tamam da vallahi nasıl oluyor?
dokuz yüz altmış beş, seninki dokuz yüz on sekiz.
Söyle.
Sesimiz kötü geliyorsa pardon, çünkü elim telefonla oynadığım için hoparlörün üstüne geliyor. Bundan sonraki videolar sesi daha iyi ayarlamaya çalışacağız. Kapıyı kapat lan. Şu yükü de alayım. Ben buna niye alamam?
Ya, mal gibi tamam aldım.
Ortada bir takım var.
Ortaya niye girdin?
Ortaya girdiğim zaman ultim doldu anında. Ya şurada kenar takım var.
Bir şey diyeceğim, sen isminde K Ç V F F'yi büyük harflerle mi yazdın?
Evet.
Bende küçük gözüküyor ama sende de bende küçük gözüküyor.
Yo, sendekiler hep büyük görünüyor.
Bak.
Ha evet, o kendi karakterin olduğu için benimkinin boyu seninkinden daha büyük görünüyor mesela bende.
Evet. Ben neden bunu sordum ben de bilmiyorum. Benim aksesuar bitti.
Tamam. Alan daralıyor ama.
Al şunu niye?
Tamam, alır alır tamam. Bu arada o recall takım, bu recall takımı almamız lazım.
Çok zor. Aa bize daldı bunlar.
Tamam, altı, beş, dört, üç.
Ama bunlar ya şansa bak ya.
Mermisi o kadar uzun sekmiyordu bu arada. Ben bu e, videodan önce Recoil oynadım, bu kadar uzun sekmiyordu. Devam ediyoruz.
Lan.
Bu arada bundan sonraki videoları e, yazın tabletten çeksek daha iyi olur bence de. Ya da boş ver.
Oğlum ne değişiyor zaten?
Hayır, şimdi sonra bana gönderirsen videonun kalitesi düşer.
Ya gerek yok yani. Ya biz çok az yüküz hep ya.
Hiç ortaya girmiyoruz ki.
Girsek ne olur sence, bir düşün bakayım.
Bizim bir, hiç yoktan bir tane bala ihtiyacımız var.
Ben öldüm bu arada, öleceğim.
Griff'in takım arkadaşı değil mi?
Üç kişi üstüme çümlendi.
Ya bence sen buradan yukarı kaç. Biz iki üç takım kalana kadar pusalım. Bu anları da sileriz zaten.
Niye?
Bu anları pusuyoruz öyle. Hayır, yanında durma. Ya sakın oyun kapanmasın, dikkat et. Bu anları keseceğim de hala beş takım var lan. Bu anlar sadece pusuyoruz, öyle keseceğim.
Bu arada sıkıştık biz.
Ben buradan giderim de sen. Ya sen bir git. Ölürsen ben sonra geleceğim. Dur dur, ultim olmuyor.
Doluyor mu? Duvarın arkasına gelsene oğlum.
Dur dur. Baz var. Bazın inşallah aksesuar yoktur. Oyunun başında gördüğümüz baz.
Of tamam güzel. Lan nasıl oldu? Tamam çok iyi.
Tamam, iki takım.
Tamam sal alamayız. Sal sal boşa basma.
Orada aksesuar basabilseydim. Yani gördüğünüz gibi çok fazla iyi oynamaya gerek yok. İyi oynamadan da kasılabiliyor. Yani güzel oynuyoruz da o kadar mükemmel oynamaya gerek yok. Ben ben bu yaptıktan sonra baza geçeceğim. Ya da boya, ikisinden birine.
Benim internet kastı.
Yaz yukarıda Surge var, dikkat et.
Yok vallahi oynayamıyorum. Yok vallahi yok.
Yaz kaç kaç.
İnternet gitti.
Kendi internetimi kapattın yoksa yanlışlıkla.
Yok kapattım zaten. Aga çalının içinde gitti, görüşürüz.
Değilsin. Ben geldim.
Aga yok, ben kendi internetimi açmam lazım. A AF K olacağım.
Tamam, zaten şu anda öldüm, ben kaçıyorum.
Kaç? A F K'yım biraz. Lan girsene.
Seni çalın içinde canlandırdım.
Nasıl internet bağlantısı yok lan? Ha, tamam geldim. Geldim şu an oyuna. Tamam geldim.
Geldim şu an.
Hayır gelme buraya.
Ya en sevmediğim harita denk geldi ya.
Yapacak bir şey yok.
Hay çok sıkışıyoruz.
Üç takım.
Aa bak şurada da Dali var. Tam kesti Shelly onu.
Tamam. Benim aksesuarda yakını tutayım.
Ana çok zor. Karşı takımda da on yedi yüklük Shelly var.
Dur dur. Çatışıyor onlar.
Bol sana doğru geliyor sanki. Ben de hocam ne olacak o?
Yapacak bir şey yok.
Ya ben geldim.
Tamam ikinciyiz.
Çok iyi be.
yirmi üç yirmi iki yüklü Shelly.
<laughs> Saldım. Aga bu internet ne ya, Allah Allah.
Dur bir çıkış diyeyim. Ben dokuz yüz seksen oldum.
On saat altı yirmi üç.
Bir şey olmaz.
Gel.
Bir dakika.
Alsana.